Kaç yaşındasın abi?
Ya. He?
Kaç yaşındasın?
Ben mi abim 55.
55. Nerelisin?
İstanbul doğma büyüme.
Hadi ya. Nerede doğdun abi?
Şişte Etfel'de dünyaya gelmişim işte. 60 senesinde. Kasımpaşa Hacı Hüsrev.
Hadi ya.
<laughs>
Bir ara uğrardım ben oralara ha.
Helal doğrusu.
<laughs>
<laughs>
35 yıl ceza yatmış bir insan.
35 yıl.
30 yıl, 30 yıl sağlam.
30 yıl. Ne yaptın abi?
Ne oğlum, hayatımız içerilerde geçti oğlum işte. Ne oldu? Hapishane zengini oldu.
<laughs> Ne, cinayet mi?
Cinayet, gasp, yaralama, her yıl var işte. Uyuşturucu.
Ama bu hep hükümetin bozukluğundan oluyor yani. Yoksa diyor insanlar öyle yapmaz yani. Hükümet diyor gevşek olduğu zaman insanlar her şey yapar yani.
Biz ne hükümetlerle gördük be. Kaç sene, 55 yaşındayız abi.
Hükümette rap bana, rap bana dediği zaman insanlar da diyor böyle bir arayışa geçer değil mi Metin abi?
Doğru abi. Biliyorsun. Çekiyoruz, konuşuyoruz işte abi. Ne konuşuyoruz işte. Hayatımız 77'den sonra mahvoldu. 77 yılından
Ağrı var. Şurada diyor ağrı var diyor.
sonra
Hep diyor Sinop cezaevine yatmış diyor. Soğuk algınlığından dolayı 30 yıl.
Şimdi kapalı olan yerde mi? Şimdi kullanılmıyor yani.
şimdi kullanılmıyor. Orada da yattım abim. Şimdi kullanılan yerde de yattım.
Ha. Ne, koğuşta kalıyordun değil mi?
He.
Çoluk çocuk var mı abi?
Ah yok abim, evlenemedim be. Cezaevleri bizi evlendirmiyor. Vallahi.
Al abi şöyle.
Şimdi hani birayı versene bu tarafa ya.
Ama fazla bira içme. Fazla bira içtiğin zaman bak otele gidip yatamayız. Bak bir de otel sahibi çıkmaz bize bak sağ olsun.
Tamam ben sana. Hadi ya, alayım ben seni.
Ben seni bir yerden hatırlıyorum ama abi.
Tezgahtan hatırlayabilirsin oğlum mahalleden.
Geçen de
Etem'in oradaydım ben. Hacı Süref'te. Ethem'i tanıyorsun.
Yok, ben 2 senedir içmiyorum abi.
Oğlum. Tamam ne güzel.
2008'de 2008-2009'da ben sürekli uğrardım.
Evet.
Mahalleye girerdim yani.
bize hep bira içiyoruz zaten yani bir şey içtiğimiz yok. Hatta kullandığımız yok. Yani ama biraya da güç yetmiyor yani.
<laughs>
Sen gibi sevdiklerimiz olmasa bak biramız da yok yani.
Eyvallah.
Çekin canı çekilmez.
Al al sigaranı al.
Ne anlatayım abi?
Hoca sana bir televizyon.
Kaçta başladın abi sigara içmeye?
Vallahi abim sigara içmeye ta 12-13 yaşlarında başladım.
Sarmaya yani.
Fela sarmaya tabii.
<laughs>
13-14 yaşında içiyordum. Hemen hemen 41 senedir içerim ya.
Kasımpaşa'da başladın ha?
Evet. Doğma büyüme Hacı Hüsrev çocuğu.
<laughs> Mahalle güzeldir ya.
Ha, mahallemiz gene güzel.
Karabayır'a gidiyor mu?
Karabayır'a gittim bir sefer. Ya bonzai aldık oradan.
<laughs> Eyvallah.
Yeni ya valla.
Toplamışlar ama şimdi hepsini. Mahalledeki sırf bonsai satanları toplamışlar. Ot satanlara dokunmamışlar.
Helal sana. Bonzai işte fenalaştırdı ortalığı abim ya. Bonzai nasıl bir çıkıyor? Hele git Kuştepe'ye. Kuştepe'de ne biçim satılıyor bir görsen. Ne sıraya geçmişler dayı. Fırın sırası gibi ekmek sırasına. Allah belamı ver.
Niye içiyorlar?
Bonzai satılıyor. Ne biçim satıyorlar dayı bir görsen. Vay baba. Eski mahalle nasıldı aynı. Aynı Hacı Hüsrev gibi olmuş. Orayı da ama yakındır.
Toplarlar mı diyorsun?
Yakındır görürsün bak. Duyarsın.
Hacı Hüsrev ne durumda? Devlet bir şey diyor mu? Ne yapıyor yani?
Ya Hacı Hüsrev yıkılıyor işte oğlum. Bak bak yukarı mahalle olduğu gibi gitti.
Hadi ya.
He işte.
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüme giriyor ya.
Sulu Kule gibi götürecekler orayı da.
Su gibi ya aynen aynen.
E insanlar nereye gidiyor?
Parayı alan gitti. Parayı alan gitti.
E Sulu Kule'de de gittiler. Bunlara Beylikdüzü'nde ev vermişlerdi.
Satan sat.
Binalar çatlak çıktı. Bilmem ne oldu. İnsanlar bir sürü problem yaşadılar falan.
Ya abi ne olacak? Oğlum Roman milleti dairelerde yaşayamaz. Onlar da bahçeli olacak böyle. Kilimini serecek gece.
<laughs> Herhalde abi.
Anladın mı? Çayını, yemeğini bahçesinde yiyecek. Öyleydi abi. Bizim halkımız öyledir. Böyle daire mayre oldu mu sıkılırlar onu.
Benim annem de Çanakkale'li, Eceabat.
Tamam abi Çanakkale'de ne güzeldir biliyor musun?
<laughs> Orada da köylerde hayat güzeldir yani.
Abi. Aa.
Ama tahminime göre ben Türkiye satılıyor ya.
Türkiye'nin çoğunu satmadılar mı be abi?
Şöyle satılıyor yani. Şimdi sen demin anlattığın yerler o Edirne Kapı tarafları olsun, surların orası olsun. Yok diyor. Hükümetler diyor ki yani sen diyor Romansın, sen Urfalısın, Kürtsün, öbürü Trakyalı. Yani bundan rant alıyorlar, öyle terbiyesizlik yapıyorlar hükümetler, bir komple yapıyor. Yani istersen zaten kayıtta yani de yani ben de konuşayım.
Abi bunun...
Hani görüntüye de ver yani. Yani bütün hükümetler çok iyi geliyor, sen dediğin gibi yani çok iyi yaptığı evleri görüyoruz yani. Hep bana, hep bana cep, yani cep bana.
Yani hep kendilerini. Yani bak biz sokakta yatıyoruz, senden diyor yardım aldık, şimdi otele gideceğiz. Yani. Öyle mi değil mi?
Eyvallah. Bunlar egemenler abi. Milleti bölüp parçalayıp işte
Ama buna da Tayyip Erdoğan sevinsin. Yok biz Tayyip Erdoğan'a oy verdik, sevinsin ama. Ondan sonra nah oyu vereceğiz. Ben nah oyu vereceğim. Harbi nah oyu.
Ben en
vermem diyorsun değil mi?
Yok, yok verdim ama.
son oyu vermedim. Gitmedim oy kullanmaya.
Gitseydin mi abi?
Vallahi gitmedim.
HDP'ye verseydin.
Vallahi abicim ya.
Olabilir.
Hangisine vereceksin? Hangisine vereceksin ki?
O olur, MHP olur. Yani olur yani.
Olur.
Ama AK Parti haricinde olur ya.
Ama vermedim bak, bu sefer vermedim. Zaten bu devlet hükümet bir geldi. Gel bak kaçta geldi bunlar?
2002 mi 2003 mü neydi işte?
2000
12-13 senedir varlar.
2001 2002 senelerinde geldiler. Gelir gelmez hemen Kürtçülüğü, Türkçülüğü soktular ortalığa. Bak. Derken yok işte açılımmış, açılım dalgasıymış falan dalgası falan hep böyle ilerlettiler yani hep ertelediler, ertelediler, bu zamana kadar geldiler.
Şimdi en son savaşı başlattı şerefsiz.
Savaş başladı. Şeyden değil mi? PKK ile savaş başladı.
E geceleri nasıl oluyor abi sokakta kaldığınızda?
Ha abi ne olsun?
Polis problem ediyor mu? Sorun çıkartıyor mu?
Yok. Araman yoksa bir şey yok.
Yok çıkarmaz mı? Yani çıkarıyor tabii.
Vallahi kimliğimi kaybettim ben.
Polis.
Gene kaybettim.
Kafam güzel düştü gitti diyorsun ha.
Ha abim kaybettik gene. Ama şey numaramı biliyorum ben. Şimdi mesela kimlik soruyor ya. Yok diyorum kimliğim. Ben diyorum şey numaramı biliyorum hesabı. Söyle diyor, tık söylüyor.
Tamam diyor, Adıyaman tabii. Hükümet diyor, Araplara diyor, Suriyelilere sahip çıkıyor da biz diyor. Sen Romansın, ben Urfalıyım, bize niye sahip çıkıyor?
He. Şey niye çıkmıyor ibine?
Yatıyor, bize niye çıkıyor?
Abi Suriyelilere de sahip çıkmıyor.
İbne diyor.
Sen bakma, onlar yalan. Politika bunlar yani.
Çıkıyor.
Politikadır tabii, doğru.
Onlara çıkıyor.
Şirin evlere git. Arka sokaklarda insanlar şeyde yatıp kalkıyorlar.
Onlar
Terk edilmiş binada, harabede. Bu kış nasıl geçti?
Hay abi.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Sen benden daha iyi hatırlarsın. Sokaklarda çarşafla pencere örtüp
Yatanlar var, doğru abi.
bomboş pislik içinde binada yatan insanlar var, aileler var, küçücük çocuklar var yani. Ve tek bir tane bir şey yaptığı yok yani.
Tabii tabii.
Aldı getirdi işte insanları buraya. Bunu bambaşka bir şekilde servis etti.
Servis etti ha.
Güzel güzel.
Ne iyi bir biliyor musun? Çok uyanık bir adammış.
Anlamadı ama millet.
bir de Tayyip Erdoğan bunu yakınım. Yakın ev olarak yakınım.
Ne yakınım olacak lan? Kasımpaşalıymış da.
Kasımpaşalısın değil mi?
Tabii yakınım, yakın.
<laughs>
İlk işte ben Sinop'ta yatıyordum işte bunlar geldiği zaman. Orada ilk oyumu kullandım bak. Hadi Kasımpaşalı hesabına verdik. Seçildiler bunlar falan.
Hep cezaevlerinde kullandım oylarımı bak. 2002 senesinde geldiler. Ondan sonra 2005 mi 2006'da bir seçim oldu. Gene bu sefer şeyde kullandım. Bayrampaşa'da bak. <clears throat> Gene bunlar geldi.
Teşekkür ederim. Yardımın için teşekkür ederim.
Hep cezaevlerinde lan denk geldi bana. İnanın vallahi bak.
İyi inşallah bir daha girmezsin ya.
İnşallah abi. Hadi bundan sonra zaten mezarlıktır.
Ne diyorsun? Sokak mı rahat, içerisi mi rahat?
Vallahi canını yiyeyim senin bak. Abine inan. Kesilmiş cezaya gittim ben. Sen benim canımsın.
Hı hı.
2,5 sene 2 sene kesilmiş cezam varmış. Eve de gitmiyordum ben. Kız kardeşim var evde. Gittim. Lan dedim bir banyo yapayım, bir eve göreyim hani. Kardeşime bir gideyim. Aa abi nerede bak dedi sana bu kağıtlar geldi. Oo bir baktım. Alalı bayağı olmuş.
360 milyar borç geldi.
15 gün içinde diyor teslim olursan açık cezaevine teslim olacağım. Hani teslim olmazsan kapalıda yatacaksın diyor. Ama geçmiş zaman. Ben doğru adliyeye. Allah'tan tanıyorlar beni savcılar orada. Vay Metin ne yapıyorsun lan dedi bir tane savcı. Yaşlanmışsın oğlum dedi aynen dedi. Ya dedim baba 50 yaşını geçtik.
Yaşlandırdınız bizi deseydin.
Daha dedim yaşlanmayalım mı dedim ya. Dedim bak baba dedim ben dedim eve dedim gitmiyorum. Eve dedim yeni uğradım. Bu kağıdı verdiler dedim. 10 gün içinde teslim olursan açığa gidersin yazıyor dedim. Ama burada geçmiş. Ama ben eve gitmediğim için yeni aldım elime dedim bunu ben.
<laughs> Daha bugün aldım ha.
Sen dedi git aşağıya dedi bana dedi 2 tane resim getir. Gittim hemen aşağıya resim çektirdim. 25 milyon aldı herif benden. Öbür resimleri ona verdim. Çıktım yukarıya. Bir hafta 10 gün daha bana izin hakkı. Al dedi bu kağıdı. 10 gün içinde kendini topla. Doğru dedi git Silivri açık cezaevine teslim ol. Ben bir gün sonra son gecem ya Beyoğlu'na çıktım. Geziyorum. Bir tane kardeş Diyarbakır. O da yeni çıkmış hapishaneden. Bak. Merhaba dayı dedi bana. Merhaba abim dedi. Ne yapıyorsun dayı? Ne yapayım dedim işte takılıyorum dedim falan. Ben de yeni çıktım hapishaneden dayı dedi. Aa dedim ben de yeni, yarın dedi hapishaneye teslim olacağım dedim. Kağıtları gördü ya. Seni bırakmam dayı bu gece dedi. Gel hele benden dayı dedi. Getirdi beni Tarlabaşı'na dayı. 30 liralık ot aldım.
Geldik. Şey yok mu bizim? Galatasaray Lisesi. Onun arkasında böyle merdivenli bir yol var böyle sakin.
Ha, hamamı geçince sağda.
Orada oturduk mu abim? Ha canını yiyeyim. 3 tane cigarayı sardım ben. Hazır cigaralar. 6-7 tane de ekstra biramızı aldık. Sabaha kadar içtik onları. Diyor gidelim diyor bir daha 6 oldu saat artık. Ben 6'yı bekliyorum. Otobüsler çalışıyor. Dayı dedi gel dedi gidelim dedi o 20 liralık daha dedi alalım ot. Dedim vallahi ben dedim ot mot çek halim kalmadı abi. Ben dedim şimdi buradan atlıyorum. Saat 6. Otobüsler çalışmaya başladığı an ben bir atlarım otobüse. Doğru Silivri dayı. Silivri'ye geldim. Ana otur bir çay iç lan.
<laughs>
Yok ya, ceza tutuk evi yazıyor. Hemen minibüse atladım. Kalk cezaevi kapısının önüne. Cezaevi kapısının önünde böyle büyük bir araba var. Çay may böyle tosmos. Ziyaretçiler gelip oturuyor orada biliyor musun? Orada iki tane çay içtim. Tak askere yanaştım. Selamun aleyküm aleyküm selam. Abim dedim ben dedim teslim olmaya geldim. Asker de şaşırdı. Abicim dedi bak yan taraftaydı avukatların girişi yazıyor. Gir buradan dedi. Dümdüz git dedi. Onlar seni bulur dayı dedi zaten. İlle seni çeviren olur yolda dedi. İyi dedi. Kaldım orada. Sabah sabah daha sayım yeni oluyor dayı. Vallahi. Gardiyanlar rüyanda mı gördün ya diyorlar bana. Sabah sabah geldim ya. Görmüyor musunuz halimi dedim ya. Tüberküloz hastasıyım ben dedim ben o anda. Şeker bayramını da çok az var. Millet bana diyor ki hani bayramdan sonra git teslim ol diyor. Yok dedim ben.
Tayyip Erdoğan'la yakınlar. Evleri yakın yani. <laughs> Cumhurbaşkanımız evleri yakın.
Neyse. Ama şöyle bir zayıflamışım ki dayı. Bonzai zayıflatmış beni. Anladın mı? Ulan diyorum ciğer hastası mıyım ben diyorum hani yolda. Abicim bayram bayram girdi ya araya. Doktoru bekliyoruz biz hapishanede. Neyse doktor geldi. Bayram bitti. 10 gün geçti aradan ama. Doktora çıktım ben. Doktor baktı. Sen dedi benden önce kime dedi muayene oldun dedi burada. Dedim efendim kimseye muayene olmadım dedi. Sen dedi tüberküloz olduğunu nereden biliyorsun dedi. Vallahi dedim ben dedim. Geceleri dedim terliyorum. İştahım kesildi dedim. Bir de zayıfladım dedim ya.
Vallahi dedi kaç senedir dedi sigara içiyorsun dedi bana. 40 senedir dedim. Maşallah dedi ya. Senin dedi ciğerlerin benden sağlam dedi ya. Ama vallahi sevindim. Peki dedim ben niye zayıfladım ya dedim. Bonzai dedim ya bu. Sakın dedi. Seni bonzai bu hale getirmiş dedi. Sakın dedi bonzai monzai içme. Bak ne oldu başıma ne geldi.
Kaç yıldır bıraktım mesela?
Ne?
Kaç yıldır bıraktım? 20 yıl olacak.
Yok ya daha yeni ya bu. Daha işte 5-6 ay var. Neyse.
Bonsai mevzusu yeni bir şey zaten ya.
Ya yeni abim daha. Geldik bir şeye. Yatıyoruz. İzine gittim geldim. 33 gün düküm. Bir tane dayı var. Sultan Mahallesi. Metin abi ne yapıyorsun, iyiyim. Ben de tam kapı altında sulamacıyım. Çiçekleri suluyor bana. O ya dedi bir tane abi var. Turgut abi diye. Turgay abi. Sultan Mahallesi. Kardeş dedi yanaşacak kapıya dedi. Ha dedim. Bir dalga 200 lira para atacak dedi. Bir de dalga atacak dedi. Alır mısın dedi. Alırım dedim. Hakikaten de beyaz bir araba yanaştı. Bir adam çıktı. Çöktü, bir şey attı telden içeriye. Ben gittim aldım. 200 lira para. Bir de bonzai böyle külah yapmış lavuk. Dayı dedim bu ne ya? Bonzai dedim. Neyse bir ufak verdi bana. Gitti bu. Üç arkadaş biz bir içeriz bunu. Hastanelik üçü bizde. Ya.
İlk orada mı içtin?
Aa, bonzai hastanelik olduk. Hadi bombamız patladı ya. Kapalıya. 20 gün hücre. Ya.
Aynı olayı Yunus polislere de anlatıyor.
20 gün hücre.
Ama gerçeği anlatıyor.
Allah'tan daha önce yatmışlığım vardı benim başka bir suçtan.
Bizim Cumhurbaşkanı'na bir şey içtin mi?
Tak bu suça saydırdım onları.
Onu söylesene Cumhur.
Tahliye oldu.
Cumhurbaşkanı'na bir şey içtin mi? Evleri yakınız.
<laughs> Adamın başını belaya sokacaksın ya.
Yandığımız kadar yanmışız zaten. Boş ver.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İki muhabbet ettik.
Babam sen.
Paylaştık.
Sen abimsin ya.
Ama ya, gerçekten yani Cumhurbaşkanı'na evlerimiz yakın. Ama oyu da ona veriyor. Nasıl olacak?
Vermez o bir daha ya.
Yok, haline bakmıyor. Yani Cumhurbaşkanımız diyor şato yapmış, villa yapmış. Biz diyor yollar.
Artık öldü.
Baba sana
Ona ver.